Hepinize selamlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugün yine okuduğum 3 çocuk kitabıyla karşınızdayım. Size bahsetmiştim ya. Gerçekten de ben bu çocuk kitaplarını çok seviyorum. Verdiği mesajlar çok güzel, çok çabuk okunuyor ve konu olarak da içime siniyor. Konu olarak üstelik resimleri var, üstelik düşündürüyor ve yetişkinlerin de okumasını tavsiye ediyorum. Şimdi okuduğum ilk kitap gerçekten de önemli bir kitap. Neden? Annem neden hep mutfakta? Bir bayan olarak diyorum ki ben neden hep mutfaktayım? <laughs> Gerçekten de öyle ya. Ve buradaki Özgür kahramanımız diyor ki, atıfta bulunuyor. Bütün ünlü aşçılar erkek olmasına rağmen annem neden hep mutfakta? Babası yemek yemeyi seviyor. Kendini şanslı addediyor. Anne hem dışarıda çalışıyor, ablası var ama bu anacığım işten geliyor. Koştur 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 hep mutfakta. Hep bir şeyleri yapmasının peşinde. Babası işi yok ya, gidiyor, yayılıyor. Ekran karşısında herhalde. Ne olacak? Genel Türk erkeği işte. Ondan sonra Özgür de bu durumdan rahatsız. Neyse yakınlarda bir yerde bir dükkan açılıyor. Bir makarna dükkanı. Oraya gidiyor. Orada bir çalışanı var. Nurten abla. Onun da bir kediciği var ve kedisiyle birlikte yaşıyor. Derken kedisinin ismi Dilaver. Kedi deyince akan sular duruluyor. Bakın ismi nasıl da aklımda. Sonra Nurten abla bir gün çok üzülüyor. Çünkü kediciği Dilaver ölüyor. Dünyası yıkılıyor. Ama Özgür ona ailesiyle beraber bir sürpriz yapıyor. Diyor ki anneler neden hep mutfakta yalnız? Oysa mutfaklar herkesin. Evet, duyun erkekler. <laughs> Mutfak sadece kadınların değil, mutfak sadece annelerin değil. Bir el atın bakalım yemeklere, değil mi? <laughs> Ne diyor? Özgür de merak eder. Sahi kim koymuştur bu kuralı? Mutfak annesinin ikinci bürosu gibidir. Neden bir gün olsun babası ya da ablasını göremez o mutfakta? Acaba her evde böyle midir? Bu soruyu da sormak lazım. Konuyu araştırmaya karar verir. Bu sırada elleri ve kalbine mutfaktan renkler, leziz tatlar bulaşır ve bu esnada da Özgür aşçı olmaya karar verir. Annem neden hep mutfakta? Şimdi ikinci kitap Çorba Dayanışması. Konu itibarıyla burada çocuğumuz var. Ciddi bir hastalık atlatıyor. Ama kanser olduğunu çevresindeki insanlara söylemiyor. O tedavi sürecinde kemoterapi aldığı dönemlerde kendisine çok Hasta, çok mutsuz, çok rahatsız hissediyor ve orada da başka bir kız arkadaşı var ve kız arkadaşı ona bir gün diyor ki bir iyilik yap diyor. Her gün bir iyilik yap diyor ve böylelikle kendini çok daha iyi hissedeceksin diyor. İşte roman kahramanı da bir gün bir evsize elindeki çorbasını veriyor ve olay böyle başlıyor. Çorba dayanışması böyle başlıyor. Daha sonra çok bilinen bir market zinciri elindeki bozulmak üzere olan gıdaları çöpe atıyor. Bu haber veriliyor. Neden evi olmayan insanlara bunlar verilmiyor da çöpe atılıyor diye bir sosyal olay patlaması yaşanıyor. Ondan sonra bu çorba verme olayı devam ediyor. Çorba dayanışması ve sosyal medya ile beraber de bu olay ne oluyor? Yaygınlaşıyor efendim. Herkes bir şekilde bir çorba yaparak etrafında ihtiyacı olan insanların karnını doyuruyor ve kahramanımız da kendisine ördüğü duvarları da kırmış oluyor. İlk çorba vererek tanıştığı insanın da hayatına bir anlam katıyor ve hayatına yön vermesini sağlamış oluyor. Çorba Dayanışması aslında sosyal içerikli bir kitap. Gelelim üçüncü kitap Ultra Çocuk ile Harika Köpek. Neden bu kitabı aldım? Çünkü bu kitapta da bir köpek var. Köpeğimizin ismi Gizmo. Yaşı ilerlemiş bir şekilde köpek yaşına göre 78 yaşlarında falan bir gün böyle hastalanıyor. Sahibi onu alıyor doktora, veterinere, doktora diyorum, veterinere götürüyor ve yaşlılığına bağlı olarak hastalığının ilerlediğini ve az zamanının kaldığını öğreniyor. Çocuk bunun üzerine onunla beraber mutlu olduğu şeyleri tekrar yapmaya karar veriyor. Bu sırada çocuğun annesi ve babası ayrı. Neden ayrı olduğunu da Gizmo anlatıyor. Evet, kitabın başında Gizmo da olayların içerisinde ve o da kendi cümleleriyle olayları anlatıyor. Daha sonra babasının hayatına başka bir bayan giriyor ve çocuk da Gizmo sayesinde aslında yaşadığı travmayı da bir şekilde de atlatmış oluyor ve maalesef diyorum. <laughs> Nasıl da bir önemli köpek. Çünkü her canlı insanın hayatına renk katar, varlığıyla beraber hayatı canlandırır, bir yaşama duygusu verir. İyi ki çevremizde hayvanlarımız var ve Gizmo da bu küçük çocuğun daha bebekliğinden itibaren o yaşına kadar ona yoldaşlık, can yoldaşlığı yapıyor. Bu da çok güzeldi kitap.
Beğendim. Bu kitabı da çok beğendim. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Ultra Çocuk ile Harika Köpek, Çorba Dayanışması ve neydi? Annem Neden Hep Mutfakta? Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Beğeni basın. <laughs> Yorum da yapın. Çok beğendik deyin. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.